Sayın Barut.
Sayın Başkan, Türkiye'de tarımsal yayın ve danışmanlık sisteminin yaygın, etkin ve verimli bir yapıya kavuşmasının sağlanması için 2006 yılından bu yana bakanlık tarafından destek veriliyor. Bu kapsamda görev yapan tarım danışmanları da tarımsal yeniliklerin, gelişmelerin, tarımsal bilgi ve teknik uygulamaların çiftçilerimize aktarılmasında, ülkemiz tarımının kalkınmasında rol üstleniyor. Ancak ne yazık ki ülke genelinde binlerce tarım danışmanı zorlu şartlarda yetersiz özlük haklar ve düşük gelirlerle sigorta ve vergi borçlarını bile ödeyemez halde çalışıyor. Tarım danışmanlarına 2023 yılında senelik giderlerini karşılamak için verilecek olan 72 bin liralık destek kabul edilemez. Gıda egemenliği için kamuya yeterli sayıda ziraat, gıda, orman, su ürünleri ve balıkçılık teknolojisi mühendisiyle veteriner hekim, tekniker ve teknisyen atanmalıdır.